Birinci cilt 33. mektup. Bu İmam Rabbani Hazretleri'nin mektuplarından değil, Muhammed Masum Hazretleri'nin mektuplarından. Birinci cilt. Demek ki mektubatın aslının dördüncü cildi oluyor. Çünkü 1, 2, 3 İmam Rabbani Hazretleri'nin, 4, 5, 6 Muhammed Masum Hazretleri'nin mektuplarıdır. Dördüncü cilt ayrıca Muhammed Masum Hazretleri'nin birinci cildi olmuş oluyor. Bu 4 numaralı kitabın arkasındaki mektuplar Muhammed Masum Hazretleri'nin mektubatından seçilen özet. Biliniz ki se'âdete kavuşmak için bir veliye manevi bağ ile bağlanmak lazımdır. Bu bir satırdan ne anlıyoruz şimdi? Muhammed Masum Hazretleri ne buyuruyor burada? Se'âdete kavuşmak için bir veliye manevi bağ ile bağlanmak lazımdır diyor. Yani iyi olur demiyorlar. Bir veliye bağlanmak iyi olur, daha çabuk ilerlersiniz falan demiyorlar. Lazımdır diyor. Bağlanmazsanız yarım yamalak da olsa olur demek değil yani. Mümkünü yok demektir. Saadete kavuşmak için bir mürşid-i kamilin himayesi altında bulunmak şarttır. Aksi takdirde kurtuluş yok. Biliniz ki diyor başında. Yani buna dikkat edin, iyi bilin. Başka çaresi yok demek. Bu da onun Allah-u Teala'nın sevgili kulu olduğuna inanmak ve onu sevmektir. Peki manevi bağ ile bağlanmak demek, ona tabi olmak demek nasıl oluyormuş? Allah-u Teala'nın sevgili kulu olduğuna inanmak ve onu sevmek demektir. Ya acaba Allah-u Teala'nın sevgili kulu mudur dese kesinlikle ondan istifade edemez. İnanacak ve sevecek. Peki sevmek nedir? Sevmek itaat etmektir. Sevmek başlı başına tasavvuftur buyurlar mübarekler. Tasavvuf demek yani sabahlara kadar efendim tesbih çekmek veya akşamlara kadar oruç tutmak bunlar değil. Tasavvuf demek bir mürşid-i kamile tabi olmak, onu sevmek demektir. Onu sevecek, o ne derse onu yapar. Akşama kadar yat uyu derse onun vazifesi akşama kadar yatıp uyumaktır. Başka bir şey yapmasına lüzum kalmaz. Her devirde büyükler talebelerine o devre, o zamana uygun iş vermişler. İslamiyet'in yaygın olduğu, herkesin namaz kıldığı, herkesin ibadetini yapabildiği, İslamiyet'i herkesin öğrenebildiği ve yapabildiği zamanlarda boş durmamak için tabii büyükler nafile ibadetlerine göstermişler. Sabahlara kadar efendim zikirle, oruçla uğraştırmışlar. Tesbih çekmekle uğraştırmışlar.
Ancak imanın elden gittiği zamanlarda, namaz kılanların ayıplandığı, horlandığı zamanlarda, ibadetlerin unutulduğu zamanlarda, maalesef dinden uzaklaşıldığı zamanlarda maalesef büyükler talebelerine oturun cami köşesinde tesbih çekin dememişlerdir. Zamana uygun iş vermişler. Böyle bir zamanda ya ben kendimi kurtarayım da başkası ne olursa olsun deyip de sadece nafile ibadetlerle uğraşmak insanın kendisinin de kurtulmamasına sebep olur. Peki ne yapacağız? Ne diyorlar sonra yapacağız. Harp zamanında bu büyükler talebelerini oturun evinizde tesbih çekin dememişler. Serhat boylarındaki öncü kuvvetlerin pek çoğu bu tekkelerde yetişen mürşid-i kamillerin talebesi olan, dinini bilen, seven talebeleridir. Harplerdeki esas başarılı olan kısım bu tekkelerdeki yetişen talebelerdir. Yoksa dinden uzak olan kişiler hiçbir zaman muvaffak olmamışlar. Dolayısıyla soğuk harp zamanlarında da soğuk harp bir göstermişler. Emr-i maruf yapmaya göstermişler. İnsanların dinden uzaklaştığı zamanlarda dine hizmet etmek yolunu göstermişler. Çünkü bu farzdır. Nafile ibadetler adı üstünde nafiledir. Ama cihat farzdır. Kime? Her Müslümana farzdır. Her Müslümana. Bir beldede emr-i maruf yapılmazsa, dinin yayılması için hizmet edilmezse oraya umumi bela gelirmiş. Allah Teala oraya gadap ediyor. İlmihal'in 95. sayfasında bu açıkça anlatılmış. Hani Allah Teala Cebrail Aleyhisselam'a buyuruyor ki git falan şehri yerin dibine geçir buyuruyor. Geliyor Cebrail Aleyhisselam bakıyor ki o camiler dolu. İbadet ediyor çoğu insan. Evet azgınlar var ama camilerde dolu. İbadetlerini de yapıyorlar. Acaba yanlış mı anladım diye Cebrail Aleyhisselam Allah Teala'ya arz ediyor. Ya Rabbi diyor. Ben acaba yanlış bir yere geldim. Burada camiler de dolu. Herkes ibadetinde. Hayır diyor. O şehri yerin dibine geçir. Çünkü diyor o ibadetiyle meşgul olanlar başkaları dinden çıkarken, başkaları günah işlerken hiç kaşını bile kaldırmadılar. Yani mani olmak istemediler buyuruyor. Yani başkaları ne yaparsa yapsın ben kendimi kurtarayım diye uğraşmak kendini de felakete atmaktır. O halde her koyun kendi bacağından asılır diye bir mesele yok. Hani öyle bir şey diyorlar ya, her koyun kendi bacağından asılır. Evet, her koyunu kendi bacağından asarsın, koyarsın meydana ama onun kokusundan herkes rahatsız olur sonra. Demek ki insanlar dinden uzaklaşırken, insanlar haram işlerken onlara emr-i maruf yapılması, onların İslamiyet'i öğrenmeleri için uğraşılması cihattır.
Allah Teala'nın her Müslümana emrettiği bir vazifedir. İşte bir beldede, bir muhitte emr-i maruf yapılıyorsa oraya umumi bela gelmezmiş. Umumi belanın gelme sebeplerinden en mühimi o beldeden emr-i marufun kalkmasıdır. Allah Teala'nın sevdiği kullarının oradan yok edilmesi, kalkmasıdır. Bir beldede Allah Teala'nın veli kulları bulunmazsa, emr-i maruf yapılmazsa oraya umumi felaketler gelirmiş. Onun için kitap satışlarına çıkmaya iyi devam edin. Onun kıymetini iyi bilin. Hocamızın üstünde en çok durduğu mesele kitap satışlarıydı. Bir kitap daha verilip, yani bir kişi daha kurtulsun diye uğraşmak, bunun için uğraşıyorlardı. Satamıyorsa alacağız, hediye edeceğiz. Yani bir kişi daha nasıl kurtulur, bir kişiye daha nasıl emr-i maruf yapılır diye bunun aşkıyla, hasretiyle yanıp tutuşmak lazım. Allah Teala'nın nimetlerini, ihsanlarını düşünen onu sever. Çünkü ihsan sahibini sevmek insanlık icabıdır. Onun sevmesini kazanmak için İslamiyet'e uyana ve bir mürşidi sevene salih, iyi insan denir. Allah'ın sevmesini kazanmış olana veli denir. Başkalarının da kazanması için çalışan veliye mürşit denir. Veliye manevi bağ, yani muhabbet çok olunca Resulullah'ın mübarek kalbinden çıkıp velinin kalbinden gelen feyizlerden, bereketlerden almak da çok olur. Veliyi görür, sesini işitirse ve o da teveccüh ederse, yani feyiz vermek isterse daha çok feyiz alır. Fakat herkese istidadı, kabiliyeti kadar kalbe feyiz gelir. Kabiliyet İslamiyet'e uymakla artar. İslamiyet'e uymayana feyiz gelmez. Manevi rabıtası bozuk olan, mürşidi tanımayan kendine gelen feyizlerden alamaz. Senelerce riyazet yapmak onu bu saadete kavuşturamaz. Feyiz gelen kalp dünya hayatını hayal gibi görür. Feyzin gelip gelmediği nasıl belli olurmuş? Dünyayı hayal gibi görürmüş. Hani hocamızın meşhur bir sözü var. Hayat hayaldir. Ne farkı var? T harfi L oluyor sadece. Başka bir şey değil. T harfi L oluyor. Hayat, hayal. İşte büyüklerden istifade eden, büyüklerin feyizlerinden istifade eden bir kalp hayatı hayal görür. Hayatın hayal olduğunu iyi bilir. Ona kıymet vermez. Peki ne yapmak lazım? Hakiki hayata hazırlanır. Çok yakın çünkü. Çok yakın. Bakmayın şimdi dimdik durduğumuza bir gün gelir dümdüz yaparız. Yani büyüklerin sözü bu da. Onun için her halimiz ile, her hareketimiz ile ahirete hazırlanmaya mecbur ve mahkumuz. Bir kişi daha kurtulsun diye uğraşmaya mecbur ve mahkumuz. Ahirete gittiğimiz zaman bir sermaye lazım. O sermayeyi iyi hazırlamak lazım. O da hayatı hayal görmekten geçer. Eğer Dünyaya düşkün olunursa son nefeste kurtulmak bile güç olur. Hadi kurtulsa ahirette bayağı sıkıntılar çekilir. Sıkıntı çekmemek için hayatın hayal olduğunu anlamak, dünyaya kıymet vermemek ve ona göre yaşamak lazım. Peki ne yapacağız? Malı, mülkü, makamı, mevkiyi ahiret için kullanacağız. Makam, mevki çok önemlidir. Makam, mevki istenir. Bu dünyaya düşkün olmak için değil, dünya hayatı için değil. Yani herkesten daha üstün, daha lüks yaşayayım da, herkese tepeden bakayım da bunun için değil. Müslümanlara hizmet için istenir makam mevki. Makam mevki hizmet içindir. Bir mevkide, bir makamda hizmet etmek için. Hatta eskiden dine hizmet eden ibadetinde Allah-u Teala'nın sevdiği kullarından bir zabıta amiri varmış. Hızır Aleyhisselam her gün gelirmiş onunla bir miktar sohbet eder gidermiş. Ama her gün bu zabıta amiri ya Hızır Aleyhisselam'ın sohbete doyamamış. Ben diyor bir istifa edeyim de diyor. Her gün devamlı Hızır Aleyhisselam'la beraber bulunayım. Ve bu niyetle gitmiş, istifa etmiş işinden. Devamlı Hızır Aleyhisselam'ı görmek için. Ama ondan sonra bir daha Hızır Aleyhisselam gelmemiş ona. Seneler sonra yolda görüyor da ah diyor ben senin için istifa ettim. Yani işimi bıraktım. Niye görüşemiyoruz? Demiş ki ben senin kara kaşına kara gözüne gelmiyordum ki. Bana ne senin <laughs> senden kim olursan ol. Sen diyor eskiden o vazifedeyken Müslümanlara hizmet ediyordun. İslamiyet'e hizmet ediyordun o mevkide. O dine hizmet ettiğin için mükafat olarak geliyordum sana diyor. Yoksa sen o işten ayrıldın. Senin yerine de dinsiz biri geldi oturdu. O da Müslümanlara eziyet ediyor. Şimdi sen onun vebalini de taşıyorsun. Ben diyor niye geleyim sana? Ya demek ki makam, mevki hizmet yeridir. Mal mülk hizmet içindir. Üst üste yığıp da kabire götürmek için değil. Beden, güç, kuvvet bunlar dine hizmet içindir. Yoksa başkalarına üstünlük taslamak için değildir. Dine hizmet içindir hepsi. Yoksa hepsinin ayrı ayrı hesabını sorarlar. Hepsine hesap vereceğiz. Sana bu kadar ömür verdim, ne yaptın diyecekler. Eyvah! Kahve köşelerinde geçirdim desen olmaz. Bir şey söyleyeceksin ya. Sana ilim verdim, bunu nerede kullandın diyecekler. Herkes bana alim desin diye dese olmaz. Aklı yoksa. Allah Teala'nın dinine hizmet için kullanacak. Sana güç kuvvet verdik, ne yaptın diyecekler. Dine hizmette geçirilecek. Zaman dine hizmette geçirilecek. Sana makam mevki verdik, ne yaptın diyecekler. Her şeyi milimi milimine dine hizmet için geçirmezsek hesabını zor verir. Onun için hani Abdullah Dehri Hazretleri'nin bir sözü var. Allah Teala sevgili kulları cennete gidecek işleri yaparlarken diyor, biz diyor ki bunu söyleyen tabi evliyanın büyüklerinden kendisi için değil de yani Siz de buradan ibret alın demek için kendisine paye çıkararak söylüyor. Allah Teala sevgili kulları diyor, cennete gidecek işleri yaparlarken biz de diyor kendimizi hesaba çektirecek dünya malıyla uğraşıyoruz diyor. Abdullah Dehlevi Hazretleri söylüyor. Yani tabi kendisini söylüyor ama siz böyle yapıyorsunuz, dikkat edin halinize demektir. Cihan bu arada gün için geldik ama dikkat topladık diyor. Onun için her nefesimizde, her hareketimizde Allah Teala bu halimizden razı mıdır, değil midir diye düşüneceğiz. Razı değilse razı olacağı şekil ne ise onu düşünüp onu yapacağız. Allah Teala bizden nasıl, ne yaparsak razı olur diye düşünüp onu yapacağız. Demek ki mal, mevki, şan, şöhret, ilim bunlar hepsi Allah Teala'nın dinine hizmette kullanmak için olursa hem dünyaya hem ahirete faydası olur. Yoksa dünyalık için olursa dünyaya da faydası olmaz, ahirete de faydası olmaz. O halde hem dünyaya hem ahirete faydası olması için sadece Allah rızası için olmasını düşüneceğiz. Dolayısıyla hani ne buyuruluyor? Sadece dünyayı isteyene dünya verilir. Bol bol verilir. Ama ahiret verilmez. Sadece ahireti isteyene ahiret verilir, dünyadan da mahrum bırakılmaz. Eline az geçse de bereket olur. Ama her ikisini birden isterse kapı üstü, ikisi de verilmez. İkisi birden yok. Birini isteyecek. Ama akıllı olan öyle birini ister ki ikisi birden eline geçer. Nasıl oluyormuş burada? Dünyayı isteyene dünya verilir. Bolca verilir ama hesabının da altından kalkamaz. Ahiret zaten verilmez. Yalnız ahireti isteyene ahiret verilir, dünyadan da mahrum bırakılmaz. Dünya da verilir yani. Onun da hesabı da sorulmaz. Çünkü o yalnız ahiret istedi. Dünya istemedi ki. İstemeden verildi. İstemeden verilen şeyin hesabı olmaz. Ama hem dünyayı ister, hem ahireti ister, ikisini de vermezler ve bir de hesap sorarlar. Hapı yuttuk. Onun için aklı olan yalnız ahireti ister. Yalnız ahireti isterse dünyada verilir ona. Bir hesap da sorulmaz üstelik. Çünkü istemeden verilir. Ama isteyerek olursa hesap çetin. Yeter mi bu kadar? Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.